Hepinize merhaba çiçek dostları, Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Meksika biberi yani jalapeno turşusunun yapıldığı biberden ekeceğiz. Öncelikle sizlerle beraber bu Meksika biberini tanıyalım. Adından da anlaşılacağı gibi kökeni Meksika'dır. En çok yetiştirildiği yer Meksika. Diğer bir adı da jalapeno biberi. Jalapeno turşusu bu biberden kurulduğu için adına jalapeno biberi deniyor. Yani biberin adı jalapeno değil de turşunun adı jalapeno. Son zamanlarda ülkemizde oldukça yaygınlaşmıştır fakat Meksika'da bütün yemeklerde, neredeyse bütün yemeklerde kullanılan bir biber türüdür. Çok acıdır. Ben bunu alırken de açıklamada zehir gibi acı yazıyordu. Şimdi bu biberi ekeceğiz. Bu biberin ekim sıcaklığı on sekiz ile otuz derece arasındadır. Büyüdükten sonra, fide haline geldikten sonra bunun şaşırtmasını yapacağız. Şaşırtmasını yaptıktan sonra da gelişmesi için gerekli olan sıcaklık yirmi ile otuz derece arasındadır. Şu şekilde elimde yani bir lira boyutunda küçük gözleri olan yüz sekiz delikli bir viyol var. Buna toprağımızı koyacağız ve biberlerimizi ekeceğiz, biber tohumlarımızı. Evet arkadaşlar, dikme kısmına geçtik. Önümde şu şekilde çiçek toprağı var. Her türlü toprakta yetiştirebilirsiniz. Fakat biraz daha su tutan bir toprak olursa fide açısından daha iyi olur. Ben bu bahçe toprağıyla bu boşlukları doldurduktan sonra tohumlarımı ekeceğim. Tohumları diktikten sonra perlit karışımlı geçirgen bir toprakla üzerine kapatacağım ki filizlenen tohum daha kolay toprağın üzerine çıksın. Şu şekilde küçük bir küreğim var. Bunu sukulent yetiştirme kitinden buldum. Şu şekilde burada göstereyim. Tam da bu gözleri dolduran bir boyutu var. Bu yıl bu masa bahçeyi sebzelerle kaplayacağım. Yani öyle planlıyorum. Bir sürü de sebze tohumum var. Hepsi zamanla video halinde gelecek. Sizler de destek olmak için videomu beğenebilir. Sizler de destek olmak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
Şimdi dikim aşamasına geçtik. Böyle yardımcı bir dikim çubuğuyla şöyle döndürerek viyolde tohum delikleri açıyorum. Bu yıl çok kötü sıcaklar geliyor arkadaşlar. Bitkilerinize dikkat edin. Yani o kadar emek çekiyoruz. O kadar emek veriyoruz. Zahmetlere katlanıyoruz. Heba olmasın bitkilerimiz. Güneş yanıklarından korumamız gerekiyor. Bitki kayıplarını en aza indirmek için. Şimdi tohumlarımızı ekeceğiz. Şu şekilde normal biber tohumu. Aynısı. Böyle gözlere sırayla gideyim. İkişer tane koyuyorum. Her ihtimale karşı. Siz bu tohumları ya da ekeceğiniz herhangi bir tohumu bir gece önceden suda bekletirseniz daha kolay çimlenecektir. Bu şekilde her göze birkaç tane tohum gelecek şekilde serptim ve daha bir sürü tohum var arkadaşlar. Bunlar filizlendikten, fide haline geldikten sonra başka saksılara ekeceğim. Bu görmüş olduğunuz masa bahçenin etrafını komple sebzelerle döşeyeceğim herhalde bu gidişle. Fide haline geldikten sonra başka bir saksı ekeceğiz. Saksıya ekim aşamasında sizlerle video olarak paylaşacağım. Şimdi bunun üzerine hafif bir sukulent toprağıyla kapatalım. Bu şekilde bütün tohumların da üstünü kapatmış olduk. Şimdi benim en sevdiğim sulama aşamasında. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dikim sağladık. Toprağı az olan kısımlara sonradan böyle toprak ilave edebilirsiniz.
Bu şekilde dikimimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Bu tohumların fide haline dönüşmesi yaklaşık on gün ile yirmi gün arası sürecek. Topraktan çıkmaları, çimlenmeleri. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer ekmemi istediğiniz başka sebze tohumları varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Hoşçakalın çiçek dostlar.